Herkese merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Türkçe ders kitabımızın sayfa iki yüz on dörtte başlayan Bütün Yollar Kalbe Çıkar metnin işlenişi yer almaktadır. Metni dikkatinizi yoğunlaştırarak okuyunuz. Birinci etkinlik A bölümü. Aşağıda metinde geçen bazı kelimelerin anlamları verilmiştir. Bunları uygun kelimelerle eşleştiriniz. Eşleştiremediğiniz anlama uygun kelimeyi yazınız. Bir organizmanın yapı ve görev bakımından en küçük birimi. Hücre. Kemiklerin iç boşluklarını dolduran ve kan hücrelerinin yapımını sağlayan doku. İlik. Vücudun veya bir organın yapı ögelerinden birini oluşturan hücreler bütünü. Doku. İnsan ve hayvan vücudunu kaplayan tüy, kıl veya pulla kaplı tabaka cilt. Evet, bu verilmemiş deri. Vadi veya ırmak üstünden demiryolu veya karayolunun geçişini sağlayan yüksek ve uzun köprü. Viyadük. Canlı varlıklarda kanın dolaştığı kanal. Damar. B bölümü. Metinde geçen ve aşağıda anlamları verilen kelimeleri ipuçlarından yararlanarak tamamlayınız. Sakin, hareketsiz, durgun. Kemiklerin oluşturduğu kafes. Kemiklerin oluşturduğu kafes, kaburga. Yumuşamak, yatışmak, sakinleşmek. Gevşemek. Bir dakikanın altmışta biri olan zaman birimi. Saniye. C bölüm. Aşağıdaki deyimlerin anlamını deyimler sözlüğünden bulup bu deyimlerle metin arasında bir ilişki kurunuz. Bu deyimleri anlamına uygun olarak cümle içinde kullanıp aşağıya yazınız. Kalbi kırılmak. Cümlede kullanalım. İstemeden arkadaşımın kalbini kırdım. İstemeden arkadaşımın kalbini kırdım. Evet, deyimler gerçek anlamlarının dışında kullanılır. Mecazlaşmış olarak kullanılır. Burada kalbi kırılmak birisini e, üzmek anlamında kullanılmış. Ama tabii bizim metinimizde kalple ilgili olan her şey gerçek anlamda kullanılmıştır. Temiz kalpli. Temiz kalpli yani kalbinde iyi niyetli olan, kalbinde kötülük bulunmayan, kalbinde iyi niyet olan. Benim kardeşim çok temiz kalplidir.
Kalbi çarpmak yine kalple ilgili bir deyimimiz. Buradaki kalbi çarpmak deyimi heyecanlanmak anlamında kullanılmış. Heyecandan kalbim çarpıyordu. Kalbinin sesini dinlemek. Evet, bu deyim de bize yine e, içimizden gelen sese inanmak, kendi düşüncemize inanmak anlamında bir deyim. Kalbimin sesini dinledim. Kalbini açmak. Burada da kalbini açmak deyiminde içinden geçenleri, düşüncelerini karşısındakine söylemek anlamında kullanılmış. Annem bana kalbini açtı. İkinci etkinlik. Metne göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci sorumuz, vücudumuzda kan dolaşımı hangi yolla gerçekleşir? Açıklayınız. Vücudumuzda, vücudumuzda kan dolaşımı kalbin kanı pompalaması ile gerçekleşir. İkinci sorumuz, vücudumuzda kalbin görevi nedir? Kanı pompalayarak damarlarımızdaki kan dolaşımını sağlar. Kanı pompalayarak damarlarımızdaki Kan dolaşımını sağlamaktır. üç. Yazar kalbi neye benzetmektedir? Yazar kalbi elimizin yumruk şekline benzetmektedir. dört. Kalp nasıl dinlenir? Kalp bir kasılıp bir gevşerken aradaki sürede dinlenir. Ayrıca biz uyurken de kalbimiz dinlenir. Üçüncü etkinlik. Metindeki koyu yazılmış cümleleri tekrar okuyunuz. Aşağıdaki soruları bu cümlelere göre cevaplayınız. Kalbimiz nasıl çalışır? Kalbimiz bir kasılıp bir gevşeyerek çalışır. Sizce neden yazar insanların amuda kalkmak zorunda kalacağı örneğini vermiştir? Eğer vücudumuz bir kum saati gibi olsaydı, kan dolaşımı için bir amuda kalkmamız Bir de dikilmemiz gerekirdi. Çünkü kan sadece bir bölümümüzde kalırdı. Bu şekilde hayatta kalamazdık. Dördüncü etkinlik. Aşağıya metnin içeriğine uygun farklı bir başlık yazınız. Kalbimiz bizim için atıyor. Kalbimiz bizim için atıyor. Beşinci etkinlik. Metnin konusunu ve ana düşüncesini yazınız. Metnin konusu: kalbimizin önemi ve görevi. Kalbimizin önemi ve görevi. Metnin ana düşüncesi kalbin vücudumuzdaki görevini ve ve önemini bilmeliyiz. Altıncı etkinlik A bölümü. Metinde anlatılanları kendi cümlelerinize kısaca yazınız. İnsanların yaptıkları yollar, binalar gibi kalbimiz de karmaşıktır.
Kanın bütün vücudumuzdaki damarların içinde dolaşması kalp ile mümkündür. Eğer kalbimiz pompa gibi çalışmasaydı kanı tüm damarlara gönderemezdi. Ayrıca kalbimiz yumruğumuz kadardır. Kalbimiz yorulduğu zaman dinlenir. B bölümü. Sizce vücudumuzdaki kan dolaşımı neye benzetilebilir? Arkadaşlarınızla tartışınız ve tahminlerde bulununuz. Farklı bakış açılarını ayırt edip bunlara anlayışla yaklaşınız. Vücudumuzdaki kan dolaşımı, vücudumuzdaki Kan dolaşımı dünya üzerindeki akarsulara benzer. Bu akarsular geçtiği yerlerdeki geçtiği yerlerdeki toprakları sulayarak verimli hale getirir. Yedinci etkinlik. Yandaki görselde gördüğünüz aletin adı nedir? Ne işe yarar? Kısaca yazınız. Bu aletin adı, bu aletin adı stetoskoptur. Bu alet ile doktorlar insan vücudundaki insan vücudundaki organların çıkardıkları sesleri dinlerler. Sekizinci etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde kutucukların içine uygun noktalama işaretlerini yerleştiriniz. Metinde de bu cümlelerin aynısı var. Metindeki noktalama işaretlerinden de yararlanabiliriz. Kim yirmi dört saatini bu şekilde geçirebilir ki? Soru işareti. Eğer bedenimiz bir kum saati gibi yaratılmış olsaydı, bunun tek bir yolu vardı. İki nokta. Her beş dakikada bir amuda kalkmak. İnsanların yeryüzünde açtıkları yollar, inşa ettikleri tüneller, viyadükler, hemzemin geçitler, patikalar, keçi yolları. Üç nokta.
Peki bu organ hiç dinlenmez mi? Soru işareti. Kalp bir kasılıp bir gevşeyerek çalışır. Nokta. Dokuzuncu etkinlik. Kalp sağlığını korumakla ilgili bir araştırma yapınız. Bu konuda aşağıya yazacağınız bilgilendirici metinde duygu ve düşüncelerinize de yer veriniz. Yazdıklarınızı düzenledikten sonra arkadaşlarınızla paylaşınız. Kalp sağlığımızı korumak için kalp sağlığımızı korumak için ideal kilomuzu korumalıyız. Fiziksel aktiviteye yaşamımızda yer vermeliyiz. Sigara gibi zararlı alışkanlıklardan kaçınmalıyız. Sağlıksız abur cubur yerine ev yemeklerini tercih etmeliyiz. Temiz hava almalı ve su tüketimimize dikkat etmeliyiz. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.